Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat Benim Kadrajım programına konuk oldu. Başkan Canpolat programda şahsi telefonunu paylaşarak vatandaşlara her zaman bana ulaşabilirsiniz, ben her zaman yanınızdayım dedi.
Gülizar Gülebak'ın sunumu ile Benim Kadrajım programı her hafta Urfanatik T V'de ekranlara gelmeye devam ediyor.
Seçim öncesi de söz vermiştim. Hizmetler o bölgelerden başlayacak demiştim. Devteşti'ndeki
Gülizar Gülebak ile Benim Kadrajım programının bu haftaki konuğu Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat oldu.
bunların da hakkını yemeyiz. Bunu da ekleyeyim.
Başkanım, e, Haliliye Belediyesi'nin basından sorumlu arkadaşları e, şunu iletti
Başkan Canpolat programda olumlu ve olumsuz gelen yorumlara tüm samimiyetiyle cevap verirken şahsi numarasını paylaşarak şu ifadeleri kullandı.
ve şu uyarıyı da bize yaptılar ve buradan da iletmemi istediler. dört yüz kırk dört yirmi iki altmış üçü arayarak e, mahallenizle ilgili tüm e, sorunları iletebilirsiniz belediyelere. Anında e, soruna çözüm arayacaklarını belirtiyorlar.
Ben de buradan telefon numaramı da vereyim. Eğer dört yüz kırk dört yirmi iki altmış üçün haricinde de telefon numaram zaten herkeste var. Bir defa daha tekrar etmiş olayım. Bana da mesaj atabilirler.
Evet, biz Başkan Bey'in de numarasını alın, Başkan Bey'e de iletebilirsiniz.
beş yüz otuz iki üç yüz kırk beş seksen üç kırk üç. Bazen benim yanımda oluyor, bazen de özel kalemde oluyor. beş yüz otuz iki üç yüz kırk beş seksen üç kırk üç. Buraya da mesaj atabilirler. Bana gelen her mesaj okunur veya danışmanlarım veya özel kalemim üzerinden ilgili müdürlüklere aktarılır.
Evet.
Ben de onu takip ederim. Onu bilsinler.
Teşekkür ederiz başkanım.